Merhaba değerli izleyicilerimiz, bin beş yüzlü yıllardan tarihi günümüze kadar koruyarak gelen Hışırhan Kafe'deyiz. Buraya gelen insanlar e, cilveli kahvenin ve arkamda gördüğünüz Bizanslılardan kalma kuyunun gizemini merak ediyorlar. Sizlere buradaki kuyunun gizemini ve e, cilveli kahvenin nasıl yapıldığını birazdan göstereceğiz. Buradaki Hışırhan'dan sizlere birazcık kesitler sunacağız. İzlemede kalınız efendim. Merhaba.
Merhaba.
Ee, buraya özel bir kahve olduğunu duyduk efendim.
Evet.
Adı nedir bu kahvenin?
Ee, bu şehzade kahvemiz, Cilveli Şehzade kahvesi. Ee, Osmanlı e, döneminde şehzadeler içermiş bu kahveyi. Aynı zamanda kız istemeye gittiklerinde kızın gönlü varsa bu kahveyi yaparmış. Hem gelen görücülere hem de babasına işaret olarak bir gönderme yapmak için bu kahve yapılırmış. Böyle bir hikayesi var.
O da bu Hışır Han'a özel, siz yapıyorsunuz sanırım sadece.
Aha, sadece e, biz burada yapıyoruz. E, Manisa yöresine özgü bir kahve bu. Biz de Maraş'ta tek burada yapıyoruz.
Peki nasıl yapılıyor bu kahve? Bize biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Türk kahvesi ile kervansaray kahvesi karışımından yapılıyor. Fincanımızın kenarlarını çikolata sosu, kavrulmuş badem ve fındıkla süslüyoruz. E, Böyle de bir sunumumuz var.
Çok otantik ve çok şık bir sunum. <laughs> Dikkatimi çekti. Altta gül yaprakları vesaire var.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Evet, özel bir sunum.
Tasarım size mi ait?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok güzel, çok zevklisiniz. Peki e, şu an kaynayacak galiba. Şu an kahvemize odaklıyoruz. Kahvemiz kaynamak üzere, köpürüyor.
Köpürüyor şu anda.
Evet. Mis gibi kokular gelmeye başladı.
Süslüyoruz.
Üzerine attığınız
Badem ve e, fındık kavrulmuş.
hem kenarında var hem üzerine atıyorsunuz.
Aha, evet.
Of, çok güzel bir görsel şölen şu anda.
Kahvemiz, şehzade kahvemiz hazır.
Ellerinize sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Şu anda siz değerli izleyicilerimiz için kahvenin tadına bakacağız. Bu muhteşem, e, efendim içerisinde normal Türk kahvesi ve kervansaray kahvesi var.
Kervansaray kahvesi karışımı.
Üzerinde ise fındık parçacıkları kavrulmuş badem parçacıkları var. Sizler için tadına bakıyorum. İnanın sizler için. Efendim, kenarındaysa çikolata.
Evet, çikolata.
Evet.
Bu tadı sadece Hışırhan'da bulabilirler. Gelip tatmalarını bekliyoruz.
Enfes. Gerçekten yok böyle bir tadı.
Afiyet olsun.
Şahane. Sizler bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ee, bu özel e, sunumuyla Şehzade kahvemizi Hışırhan'da içmeye bekliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Kahveden yudum aldık. Nasıl tadı?
Çok güzel. Çok güzel. Beğeniyoruz zaten. Buraya sürekli geliyoruz.
Devamlı geliyorsunuz. Buralı mısınız? Kahramanmaraşlı mısınız?
Buralıyız.
Buranın daimi müşterisisiniz.
Aynen.
Tadını bir kere aldık, bırakamadık diyorsunuz.
Aynen öyle. Güzel gerçekten.
Kahramanmaraşlı mısınız?
Evet, Maraşlıyım ben de.
Peki buraya ilk defa mı geliyorsunuz?
Aynen, ilk gelişim benim de. Arkadaşım tavsiyesi üzerine geldim zaten.
Peki kahveden yudumu aldık, nasıl?
Kahveniz harika. Beğendim gerçekten. Tadı çok güzel.
Buranın tarihi yapısından etkilendiniz mi?
Kesinlikle çok beğendim ben de. Zaten ilk kez geldim. Hani gerçekten güzel, hani e, şey falan bayağı hoşuma gitti. Hani değişik, en azından böyle bir yeri ilk defa görüyorum zaten Maraş'ta. Herhalde ilk.
Evet, burası bin beş yüzlü yıllardan günümüze taşıyor tarihi değerleri. Şu arka tarafta da bir şey, Romalılardan kalma bir kuyu var.
Oo, çok iyi.
Gördünüz mü?
Yok, görmedim. Şu an sizden öğreniyorum bunu da.
Evet, kahveden sonra orayı da görmenizi e, isteriz.
Aynen, mutlaka orayı da görmek isterim, aynen öyle.
Peki, afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim, Hışır Han'ı nasıl buldunuz?
Çok güzel, tarihi bir yerler. Yani gezmeye de değer gerçekten yani şu Kahramanmaraş'ımızda olarak.
Burası resmen buram buram tarih kokuyor. Arkamızda da bir e, Roma'dan kalma bir kuyumuz var.
Ee, duyduğumuz kadar buradan batınca kalenin dibinden kaleye herhalde tünel varmış. Öyle duyuyoruz biz tabii, bilmeyek de.
Peki bunun gerçek hikayesini buranın e, işletmecisine, buranın sahiplerine bir soralım. Buradaki Hışır Han'dan bile daha eski olduğu iddia ediliyor, öyle söyleniyor. Bakalım neler söyleyecekler bizlere. Efendim, buradaki gizli geçit olduğu söyleniyor. Burada Kahramanmaraş Tarihi Kalesi'ne dayanan bir geçit olduğu söyleniyor. İnsanlar çok merak ediyor buradaki tarihi kuyuyu. Buradan bile daha eski olduğu söyleniyor. Bu tarihi kuyu hakkında bizlere biraz bilgi verebilir misiniz?
Kuyumuz e, kayadan elle oyulmuş bir kuyu. Ara ara oyuntular mevcut e, tutunmak e, için, basamak olarak kullanılmak için. Devamında tünel gidiyor. Tünellerin kaleye ve saray altına bağlandığı tahmin ediliyor. Çok eski bir kuyu olduğu için e, bir süre sonra e, yığılma ve çöküntüler mevcut. O yüzden devam edilmiyor. Kuyunun tarihi buradan daha eski olduğu düşünülüyor. Roma dönemine dayandığı düşünülüyor.
Eski tarihi beş yüz yıllık bir kuyu.
İnsanlar neden bu kadar çok merak ediyor sizce bu kuyuyu?
Burayla ilgili kuyuyu duyuyorlar, ilgilerini çekiyor. Gelen e, müşterilerimiz işte burada bir kuyu varmış, çok merak ediyoruz diye çevre illerden bile bunun için gelen e, müşterilerimiz var. Biz de e, gezdirerek e, tanıtıyoruz, anlatıyoruz tarihini. E, on bir metre civarında bir kuyu, devamında tünel gidiyor. Gelen müşterilerimiz çok e, ilgisini çekiyor, farklı geliyor.